Mallığımı yapayım ben. Reyna orada bu arada. Çıktı.
Sakin ol.
Aha. Ya. Helal. Bela. Bu sefer açacak. Bu sefer açacak. Ah be.
Bir canı var, bir canı var.
Korktum.
Korktun mu?
Durun ben. Ha bağırdın ya.
Al al al. Özür dilerim kanka.
Dolduruyorum.
Alırsın kız. Onu al, onu al, onu al.
Son 30 saniye.
Hocam iyi. Ha.
Hedefler tespit edildi.
Tam dur, kırmazlarsa hallettik, alırız.
Geliyor kanka.
AFK'dır belki.
Yıllardır.
Biliyor musunuz yağmacı benim en sevdiğim skinim.
Versene kanka bana onu.
Ama yat. Bende şimşek var, yağmacı vardı da bende. Aa, kronomi izliyorum ben, kronomi.
Bonkör birileri var mı? Nice.
Yıllardır küllenmiş. Seyirci bir de sen sorsana kanka.
Bu kronomiyi arkadaşlarım çok seviyorlar. Çok iyi olduğunu söylüyor.
Tamam.
Güzel mi?
Evet.
Ananı
Hafif ama iyi. Aha. Öldürdüm. İki de aldım sonunda.
Hile ya.
Aim bok gibi ya. İlk benim aim bot'a girip şey aim kasmam lazım.
Sonları geliyor.
Spike yerleştirildi.
Kanka nasıl bir isabet yaptın? Kanka vursana.
Bu yeni arkadaşlar.
Güleceğim de zor tutuyorum. Kanka niye vurmadın?
Lan giderlerdi.
Erkek.
Bak daha yeni kız da şimdi erkek oldu.
Tabii giderken oğlum bir saat.
Ses değiştirdi.
Biliyoruz oğlum, mal mıyız amına koyayım biz?
Yapamam ki. Boğazım kötü.
Zaten.
Harbiden Sünger Bob'un sesine benziyordu.
Boğazım kötü, boğazım kötü.
Transit.
Ne diyorsun lan?
Kanka uygulama kullanmıyor muydun?
Ne?
Yo.
Oha lan.
Spike A'da düştü.
Alırım annem.
Bir düşman kaldı.
Ananı.
Solumda kardeş.
Geldim kardeş.
40 ay 97 vurdum, 47 diyorum.
Özür dilemek isterdim ama maalesef can.
Çok basit bunlar ya.
Bomba attı, benim can azaldı.
Bu silahlar hiç fena değil ama müsaadenizle kendi silahlarımı
Yoksa vurur.
Tabii efendim.
getireceğim.
Cypher.
Tabii efendim.
Hı.
Şey Kronomi konuşamadım.
Tamam. Tamam dur aldım.
Bonkör birileri var mı?
Tejo ver. Tejo. Tejo vallahi bir dahakine kullanacağım söz.
Şuraya geç. Şuraya. Biraz daha git.
Aa buradan gidiyor.
Gel. Bırak.
Ultim hazır.
Oh my god. Odin ha.
Ananı koyayım, çatışma var.
Hemen.
Odin ne?
Nedir? Evet.
Kim çekmiş?
Aa aldım.
Reyna.
Reyna'yı.
Odin var.
Aldım.
Öldü öldü.
24 canım.
Ne?
Bir düşman kaldı.
Hadi ne ya?
Ya.
Hadi.
Raporla.
Bak şimdi nasıl saçma.
Bu yarının son turu.
Ha.
Adamı Odin'le aldım 24.
Kronomi. Kronomi. Kronomi.
Pardon. Adam beni Odin'le almaya çalıştı da. Oğlum.
Chamber lütfen.
Çatışmaya girmek çok kötü bir şey ya.
Bonkör birileri var mı?
Al bana.
Mersi.
Bir de ben birebir kalınca tüylerim diken diken oluyor.
Zırh almayı unuttum.
Ben de. Ya benim kötü.
A'da düştü.
Spike
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Etti.
Sal bela sal.
Lan arkamdan bir tanesi o giriş kapının orada pusuyor.
Aaaa!
Ben de bela atıyorum da bir tanesi
Tara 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 içeri tara.
Ya ananı var ya şimdi çocuğa ya. Çal çal.
Taraf değiştiriliyor.
Sen utanma gocunma. Annen yataktayken gocunmasın.
Sage son anda kaldırdı.
Dur oğlum. Video çektim dur. Video çekiyorum sakin.
Yataktayken gocunmasın yeter.
Ya oğlum 14 gündür girmiyorum. Eğim bok gibi ya.
Anladım tamam.
Sage.
Sage cinsiyet ne? Gel buraya kaçamazsın.
Oğlum rahatsız etme gel gel.
Tamam hadi. Ya gel buraya kaçamazsın ben.
İşte kız milleti böyle.
Niye bıçak çekti ben anlamıyorum.
Terbiyesiz bunlar ya.
Kardeşim şey.
Oğlum bu erkekti bu arada. İlk başta ses açıyordu bu ne kız amına. Abi aç lan aç.
Atsalar bomba atacağım
Oğlum.
<laughs>
Bir düşman kaldı.
En iyileri bu muydu?
Helal.
Bu şans vereceğim.
Oo!
Bekle ben
Oh my god.
Herif diyorum ben Cypher alsaydım.
Anlaşılmalıya vardılar. Ne yapalım? Bu ne ilk ne de son.
Cypher diyorum Semih.
Yıllardır küllenmiş aşkım var bende.
Cemre oyuna kaç para yatırdın?
Hadi gidelim.
Efendim?
Ha?
Oyuna kaç lira yatırdın?
Hı?
1
Oyuna ne kadar para yatırdın?
31 31 K.
Bilmiyorum ki. Ya reis bir sus amına koyayım duyamıyorum ya.
10 olmuş mudur? 10.
20 olmuştur belki.
31 K. Ooo, surprise. <laughs>
Kesin A'ya gitti bunlar ya. Yok.
Klavyeyi falan bırak.
Senin canın var mı?
Senin için.
Teşekkür ederim.
Aç kapıyı.
Bir düşman kaldı.
Sanmıyorum.
Bu benim de.
Tamam.
Seyirci izle, bu vuruş senin için.
Hadi de burada.
Nerede?
AFK değil mi? AFK ya.
Son 30 saniye.
Değil ya. Tamam.
Spike kimde?
Bunu ben
Neredeymiş ya?
AFK dedi ya oğlum.
Ha.
Tam kuruyordu.
Yıllardır küllenmiş aşkın var bende.
Ares aldı terbiyesiz.
Hangisi o?
Sage.
<laughs> Sage kızmıyor değil mi bize? Şaka yapıyoruz bak.
Sen şaplarat.
Hı?
<laughs>
Oh my god!
Bağırma bana.
Bir kill salın konuşamam.
31K.
Yo. Sage bütün adamları vuruyor, salmıyor. Bana da salmıyor.
Ben tutuşmuş.
Aha abi. Ya gidin ya.
Köşede. Köşede köşede.
Ananın.
Aa, Kürdistan taradına sağ
Bir düşman kaldı.
Vay o. Of! Sen büyüyünce sabreyiz mi alacaksın sen? Sen büyüyünce sabreyiz mi alacaksın sen?
Kutularını aldı.
Sen büyüyünce sabreyiz mi alacaksın sen?
Kutunun yani.
Oy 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 oy. <laughs>
Köşe vur köşe.
Oğlum.
Düşman başına bir mermi yeter herhalde, değil mi?
Bana yanlış yaptığınızı farz et. Ece bana verir misin?
Alıyorsun. Alıyorsun tamam mı? Bunu
Attım yerde.
koruyorsun evet.
Eyvallah.
Aşkına tutuşmuş babaannen gibiyim.
Dur lan ben niye buradan gidiyorum ki? A'dan arkalayacağım hepsini.
Oo! Hadi sık biraz sık. Orada da.
Çalma o.
Köşedeki patladı mesela. Patlama.
Geliyorum.
Duruyor.
Çekil ben pikleyeyim.
Aa vurdu terbiyesiz. De ben pikli.
Sage neredesin?
Doğru.
Bir düşman.
Bir kişi aldım oradan bir kişi aldım.
Ayakta kalan son.
Ananı bacını.
Helal olsun. Helal olsun.
Güzel savaştı.
<laughs>
Bak. Ha,
Reis rap.
Ya terbiyesiz. At.
Bonkör birileri var mı?
Tejo alsana. Vandalımı çaldım.
Şöyle niye adamı çalıyorsun terbiyesiz.
Artık ölü sayılır.
Seni yaladım kanka, kusura bakma.
<laughs> Oğlum yapma şu kıza mal.
Oo, dün çekmiş terbiyesiz.
Bunun da şimşek gibi lan.
Oo. Ben şimdi ultim ha.
Basit.
Lan an. Tutamadım ya. Var ya atamadım.
Tejo atacağın yeri.
Niye atamadım ya?
Teşekkür ederim. Sage kardeş bir sus ya.
Spike B'de düştü.
Ha arkadan.
Ay çeneni sikeyim senin ya.
Arkadan geldi kardeş.
Ben de.
<laughs> Pusmuş mu?
Ya.
Hı hı.
Ve basma kardeş, tamam yeter.
Acaba bu sefer hangisi ya?
Basacağım. Basacağım.
Hayır, git basamadım.
Phantom var mı? Ben.
Var.
Var.
Bonkör birileri var mı?
Şimşek var.
Şimşeğe bakayım bir.
Şimşek şimşek.
Bakayım.
Oy değişemiyoruz mu?
Uy.
Göster. Ne var? Tamam.
Hop. Ha, vurdum kaçtı.
At.
Bonkör birileri var mı?
Ya Tejo sen niye alıp duruyorsun kanka, alsana kendine silah.
Oradan lan Sirena'yı mı çağırıyorsunuz lan? Gelin lan.
Allah Allah.
Sage buradan Sage bombayı atlasın ya. Lan lan bilgisayar yapın.
Oyna oyna.
Lan lan lan. 2 Reis orada.
Sıradaki
Allahu Ekber.
Spike aldı.
Tara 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 tara. Ha.
Spike yerinde.
Ananı.
Allah'ım.
Oy.
Ya shift basarak direkt tutmam lazım. Alırsın hadi. Tara. Smoke tara. Hay.
Çözüyor bu arada. Çözüyor lan.
Aa, tam
Çözemez, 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 çözemez.
kaptırıyorum.